Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, halka arz hisselerini yakından takip ediyor. İcabında gerekirse para emcikleyip kaçıyoruz arkadaşlar. Odine Solution ve Entra hakkında konuşacağız. Öncelikle Odine'e bakalım. Çünkü Odine on birinci işlem gününde tavanı bozdu arkadaşlar. Dünkü verilerde en başa tutturdum. Ee, onuncu tavanını çekmişti. Dün net on tavan yaparak arkadaşlar yatırımcılarına yüzde yüz elli sekiz nokta seksen üç oranında bir karlılık sağlamıştı. Tavanda bekleyen lot sayısı aşağıda görünüyor, maviyle yazılı beş milyon sekiz yüz yetmiş üç bin sekiz yüz dört lot tavanda alım emriyle kapatmıştı dün. Bu tavandaki alım emri miktarına bakarak yarın arkadaşlar yüzde beş yüzde altı oranında pozitif açabilir. Yani tavanı bozacaktır ama yüzde beş yüzde altı oranında pozitif yukarıdan açılış yapabilir ve muhtemelen hareketli ortalamada olacağı için arkadaşlar satmak isteyenler, paniğe kapılanlar satışı gerçekleştirebilir hareketli ortalamada iken dedik. Şimdi arkadaşlar <clears throat> maliyet sıfırlamaya falan da gidebilirsiniz. Yarısını satıp lotunun yarısını elinde bırakabilirsin. Yani ana paranı alıp karını da içeride bırakabilirsin. Tamamını satıp e, karının hepsini alırım kardeşim, ben paramın hepsini alır çıkarım e, olayına da gidebilirsiniz arkadaşlar. Yani hareketli, hareketli ortalamadayken işlem yapılabilir dedim. Ben e, hala elimde tutuyorum, merak eden varsa. Yani bir, birkaç ay elimde tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu sene teknoloji şirketlerinin senesi olacağını düşündüğüm için belki bir miktarda ilerleyen günlerde ekleme yaparım. Düzeltme hareketi çekerse ben ekleme yapaca-, yapmayı düşünüyorum açıkçası, öyle söyleyeyim. Şöyle baktığımızda arkadaşlar bugün gün içerisinde el değiştiren lot sayısı altmış bir milyon yedi yüz doksan yedi bin sekiz yüz otuz bir oranında gayet ciddi bir miktar diyebiliriz. Yüzdesel bazda yüzde yüz otuz dokuz nokta seksen bir oranında, yani yüzde yüzün tamamı el değiştirmiş ve değiştirmeye de devam ediyor sadece bir gün içerisinde. Toplamda el değiştiren lot sayısı yüzde iki yüz otuz üç nokta yirmi beş oranında görünüyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bundan sonra artık e, grafik işlem hareketliliğine, normal grafik işlem hareketliliğine döndü. E, bayramdan sonrasında da iyi performans göstereceğini düşündüğüm için, ki bu hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir. Bayramdan sonra iyi performans göstereceğini düşündüğüm için ben hala elimde tutmaya devam ediyorum. Düzeltme hareketi yaparsa aşağı sert bir şekilde ekleme yaparım bu kağıda arkadaşlar. Evet, şimdi diğer kağıdımıza bakalım. Entra. Bugün birinci işlem gününe başladı arkadaşlar. Halka arz fiyatını on liradan güncel fiyatını on bir liraya getirerek birinci tavanı çekti ve yatırımcılarına yüzde on oranında bir karlılık sağladı. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilen emir sayısı kırk kırk bin yirmi dört. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilen emir sayısı kırk bin yirmi dört. Gün içi el değiştiren lot sayısı üç yüz on yedi bin yedi yüz doksan iki. Bu da yüzde sıfır nokta sıfır dokuz oranında yapıyor arkadaşlar. Toplamda el değiştiren lot sayısı da aynı şeyza yüzde sıfır nokta sıfır dokuz. Tavanda bekleyen lot sayısı yüz on altı milyon altı yüz elli iki bin kırk altı. Şimdi bu gayet ciddi bir rakam olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, fakat e, gün gün ne kadar eksilmeler yaptığına bakarak kontrollü bir şekilde hareket edeceğiz. Günde on milyon lot el değiştirerek hareket ederse on tavan falan gider. Daha az eksilmeler olursa, yani beş milyon beş milyon eksilme yaparsa yirmi tavan sürdürür. Belli olmaz. Gün gün arkadaşlar yakından takip edeceğiz. E, ve gündelik bazda ne kadar eksilme oluyor tavanda bekleyen lot sayıları, bunları gözeterek e, ne kadar daha tavan gidebilir bunun tahminini yapmaya çalışacağız önümüzdeki günlerde. Bugün ilk işlem günü olduğu için herhangi bir tahmin yapmak da biraz saçma olur diyeyim. Evet, elimizdeki veriler bunlar, benim düşüncelerim bunlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.